Allah'ım bu ne ya? Kız dikkat etsene. Anladım. Ay teyze bir sen eksiktin yani. Babeko bugün baba bana kesinlikle patlatsana çayları diyemeyecek. Çünkü baksana herkes termosunu, çayını kapıp gelmiş yahu.
<laughs> Meslek elden gidiyor diye korku saldı bacayı değil mi?
Hayır.
Taarruz keçisi.
Hayır. Marifet iltifata tabidir demişler. Yahu ben sabahtan beri orada sap gibi duruyorum.
Sen de iltifat et marifete o zaman. Bak hanımlar ne güzel şeyler yapmışlar.
Ellerinize sağlık ablalarım, ne güzel olmuş. Yahu ben bu kadar kadının arasında sıkılırım, utanırım.
Hay patlamayasın sen mi? Neyse uğurlar olsun. Üstelik hanımlar bütün işleri bitirince ortalığı pırıl pırıl tekrar toplarlar.
O zaman
Affedersiniz ama Taarruz Beyciğim, bu kahve nasıl bu hale geldi? Sabahtan beri canımız çıktı vallahi. Her yer pislik içindeydi.
Gördün mü? Kimin kaybedeceği belli olmaya başladı.
ben kaybedeceğim. Ee, hadi bana eyvallah.
Hadi, hadi uza bakalım uza.
Allah. Aman be.
Kolay gelsin. Ay ben de böreği bekledim ancak çıktı vallahi fırından. Aa, şey teyze özür dilerim ama burası benim yerimdi. Yanlış oturmuşsun.
Aa, yerler numaralı mı ayol? Çek bir sandalye otur.
Melek, ya ben seni niye erken gönderdim ha? Yerimi tut diye göndermedim mi kızım? Bak oturmuşlar.
Ya evet halacığım ama duymuyorum, anlamıyorum dedi. Oturmaya devam etti.
E biz de ayıp olmasın yaşlıdır dedik, ses etmedik vallahi.
Yaşlı senin babandır zilli. Bana kıdemli genç diyeceksin.
Aa, çattık vallahi. Ne cinsmiş bu teyzecik.
Ya Huriye Hanım, niye böyle yapıyorsunuz ayol? Sıkışırız. Çek bir sandalye yav yavrum diyorum.
Ya hani bugün kadınlar matinesiydi, erkekler olmayacaktı ha?
Huriye Hanım, Heredot Baba kadrosu olmadan sahneye çıkmaz. Biz de onun kadrosuyuz. Yani sizin anlayacağınız kambersiz düğün olmaz.
Tamam tamam, ben size bir şey demiyorum ki, burada başka erkek var diyorum.
He?
E kahveci de çıktı, biz bizeyiz anacığım işte.
E halacığım Sarp da tabaklara yardım etti ama evine geri döndü.
Eğer buradan kalkmazsam vallahi kimse seni elimden alamaz.
Ay tamam sakin ol halacığım, yaşlı başlı kadın.
Çenen tutur.
Üçe kadar sayacağım. Vallahi buradan defolup gitmezsen şu sandalyeyi senin kafanda parçalarım.
Ay Huriye Hanımcığım sakin olun. Ay bırakın şu zavallıyı.
Ya niye anlamıyorsunuz? Burada erkek var diyorum size.
Yahu erkek erkek tutturdun. Azdın mı be kadın? Yok erkek işte canım.
Var.
Yok.
Evet yok.
Ay halacığım burada biz bizeyiz.
İyi tamam tamam, şimdi sizin anlayacağınız dilden anlatacağım bakın. Burada kim var? Ah, Ruhi var. Ruhi! Ya Ruhi.
Ya Huriye Hanımcığım, kötü bir niyetim yok. Remziye Hanım'dan zaten bunları zor aldım. Sadece size yer kapayım diye canım.
Allah boyunu devirmesin.
Allah korusun. Aa, ne? Aa, Huriye, Huriye ne yapıyorsun? Aa, Huriye, Huriye ne yapıyorsun? Yavaş canım. Ya Allah Allah, bayağı bayağı. Yahu yavaş. Huriye ne yapıyorsun? Yavaş canım.
Merhaba. Herkese iyi akşamlar. Heredot Bey, burada kadınlar matinesi yaptığınızı duydum. Müsaade var mı?
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Kahve bütün bardaklarıyla sizin. Buyurun.
Ah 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 ah. Teşekkür ederim.
Melek kızım kalk bir bardak getir de çay ikram edelim misafirimize.
Tamam halacığım.
Vallahi bizim için çok büyük sürpriz oldu sizin bu yaptığınız.
Vallahi benim için de çok büyük sürpriz oldu. Duyar duymaz burada olmak istedim ve geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ah teşekkür ederim, hoş bulduk.
E madem öyle, kardeşlerim, bacılarım, insanların sokakta yürürken birbirini gördüğünde selam verdiği açık hava sinemalarında dikkat dikkat, sinemamızın sağ tarafı tamamen ailelere ayrılmış bulunmaktadır. Tek gelen beylerin aile tarafında oturup dolaşmaları yasaktır anonslarının yapıldığı, komşu komşunun külüne muhtaçtır sözünün bizzat yaşandığı, ekmeğin aşın kıt ama insanlığın gani olduğu o güzel yıllardayız.
Ah ah bilmez miyim? Anneciğim etli bir yemek yaptığı zaman belki komşulara kokusu ulaşmıştır, canları çekmiştir diye beni kapı kapı dolaştırıp yemeği dağıttırırdı.
İşte o güzel yıllarda Kasımpaşa'nın azıcık üstünde, Dolapdere Şirket Sokak'ta, ahşap bir evin önünde, tozlu topraklı yolda küçük bir kız çocuğu ellerini beline koymuş, topun üstüne basmış, karşıdan hürya diye üzerine saldıran olan çocuklarına bakıyordu. Çocuklar saldırdılar, saldırdılar, saldırdılar. O küçük kız çocuğu üstüne bastığı topu şöyle bir önüne çekince iki oğlanı boyalı yumurta gibi kafa kafaya tokuşturdu. Sonra önüne gelene bastı çalımı, bastı çalımı, çocuklardan birinin ayağını omuzuna, ötekinin ayağını da ta karşı evin çatısına uzattı.
Aa, tıpkı ben.
Küçük kız karşısına çıkan kaleciye de şık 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 bir bacak arası yaptı. Sonra yaradana sığınıp topa öyle bir çaktı ki tam doksandan ağlara diyeceğim ama diyemiyorum çünkü o zamanlar ne doksan var, ne kale direği var, ne ağ var, ne de halı saha var.
Ee, peki top nereye gitti?
E nereye gidecek? Uçtu, uçtu, uçtu. Karşı binadaki Tevhide teyzenin camından içeri girdi. Oğlan çocukları kız çocuğunu gösterip o kırdı, o kırdı, o kırdı derken Tevhide teyze, aa terbiyesizler, bir de iftira atıyorsunuz, kız çocuğu nasıl kırsın diye tam ısı güdümlü terliğini çıkarıp bunların kafasına ekleştireceği sırada kız çocuğu boynunu büktü. Ben kırdım teyzeciğim dedi.
Helal olsun be. Hakikaten mert bir kızmış.
Tevhide teyze küçük kız çocuğuna şöyle gülümseyerek baktı. Yeter ki sen kır be yıldızım dedi. Ne olacak? Bir makber patlatırsın ödeşiriz deyince o küçük kız çocuğu öyle bir makber çekti ki Tevhide teyze efkarından geri kalan üç camını da şangır şangır kendisi kırdı. İşte bu kız çocuğu ileride memleketimizin, Orta Doğu'nun, Balkanların ve yavru vatan Kıbrıs'ın en büyük seslerinden biri olacak Hatice Yıldız ismiyle maruf Muazzez Ersoy'du kardeşim.
Heredot Bey, ben bir itirafta bulunayım. O top patlaktı. O yüzden cama gitti.
Kardeşlerim, o küçük kız çocuğu yani Yıldız, gündüzleri Cibali Tütün Fabrikası'nda çalışan anneciği Fatma teyzenin elinden tutar, sonra da akşama kadar o fabrikanın kreşinde kapılara bakarak anneciğini beklerdi. Akşam eve yorgun argın dönen anne kız hemen kuru fasulye, pilav, turşudan oluşan mütevazi sofrayı hazırlar, mideleri zil çalsa bile o zamanın terbiyesi gereği taksicilik yapan babacığı Yaşar amcayı pencereye çıkıp dört gözle beklerlerdi.
Ne güzel bir şeymiş ya.
Ah, keşke bugün hayatta olsalardı. Ben onların ayaklarının tozu olsaydım.
Akabinde ve detayında yıllar yılları kovaladı. Takvim yaprakları bir bir düştü. O küçük yıldız büyüdü, büyüdü. Mektepten arta kalan zamanlarında ailesine katkı olsun diye bir konfeksiyon mağazasında tezgahtar olarak çalışmaya başladı. Kardeşlerim, bu yıldız öyle cevval bir tezgahtardı ki bırakın dükkanda mal satmayı, ta karşı kaldırımda yürüyen kadına bile etek bluz satıyordu. Hatta mağazanın patronuna bile kendi dükkanından mal satıyor, adam kendini kucağında paketlerle kasanın önünde buluyordu. Aman Allah'ım!
Ay iyi ki o zaman tanımamışım Muazzez Hanım'ı. Vallahi yoksa büfeyi iflas ettirirdim.
Aa, aşk olsun, ben size taksit yapardım.
Hani derler ya, bir güzeli yüz kişi ister bir kişi alır diye, işte aynen öyle oldu. Yıldız da mahallemizde bari izdiham olmasın diye o delikanlılardan biriyle evlendi. Genç yaşta pırıl pırıl dünyalar yakışıklısı bir evladı oldu.
Allah bağışlasın. Vallahi ben de sevgimi yeğenime verdim.
Yıldız bu arada tezgahtarlığa devam ediyor. Kazandığı parayı öyle yeni çıkan cep telefonundan alayım, kontür alayım, bilmem ne yapayım diye çarçur etmiyor. Musiki üstadlarından ders almaya harcıyordu. Arada bir de anneciğinin kızım inşallah bu şarkıları bana ileride okursun dediği parçaları çalıştığı dükkanda patlatıyor. İzdihama sebep oluyor. Bir ayak bin ayak üzerinde gelenler gidenler, raflarda hiçbir şey kalmıyordu kardeşim. Kardeşlerim, Yıldız'ın sesinin güzelliği öyle yayılmıştı ki ta yıldızlardan duyulur olmuştu. Tabii Rabbi de baht açıklığı verince birdenbire kendisini sahnelerde buldu. Bundan sonrası aynı yerli filmlerdeki gibi havada dönen long play'ler, plaklar, kasetler, C D'lerden ibaretti. Adı Yıldız olan Muazzez artık gerçek bir yıldızdı. Hem de insanların gönlünde sönmeyen bir yıldız.
Sevilmek ne güzel bir şey ya.
Ya ne kadar çok zorluklar yaşamış değil mi?
Akabinde ve detayında Muazzez Ersoy yüzlerce kaset, binlerce C D, on binlerce konser, milyonlarca gönül yaptı. Ama kardeşlerim, o Kasımpaşa'nın tozlu topraklı sokaklarında büyüyen küçücük kız çocuğunu içinde hep yaşattı. Şöhret afettir sözünü tembih belleyip elbet bir gün buluşacağız diyerek anacığını babacığını her zaman rahmetle yad etti. Allah inşallah bizi de gittiğimiz zaman sevdiklerimizle buluşturmayı nasip etsin.
İyi de aga benim kafama bir şey takıldı. Muazzez Ersoy her yerde konser vermiş olabilir. Hiç kahvede şarkı söylemiş mi?
Vallahi orasını bilemeyeceğim kıl kardeş. Ehline müracaat etmek lazım.
Burada da söylerim. Ne olmuş? Nasıl olsa biz bizeyiz. Kader diyemezsin, sen kendin ettin. Aşkıma, sevgime ihanet ettin. Yalvarışın çok geç, beni kaybettin. Dönme artık, seni ben de terk ettim. Hani mutluluktu bu aşkın sonu? Hani sevecektik bir ömür boyu? Nasıl yaptın zalim sen bana bunu? Kader diyemezsin, sen kendin ettin. Teşekkür ederim.